Merhaba, öncelikle not defterimize kaydettiğimiz şarkı sözünü kopyalıyoruz. SUNO'da ilk açılan sayfa videoda görüldüğü gibi. Sonraki sayfaları yaklaştırdığım için sağ taraf gözükmüyor. Kafanız karışmasın. Chrome ayarlarından sayfayı Türkçe'ye çeviriyoruz. Sayfanın sol üst tarafındaki yaratmak tuşuna tıklıyoruz. Açılan sayfada şarkı sözleri yazan yere daha önce kopyaladığımız şarkı sözlerini yapıştırıyoruz. Stiller yazan yere hangi tür müzik istersek onu yazıyoruz. Örnek rap yazabilirsiniz. Veya artı ile işaretli türleri üzerine tıklayarak girebilirsiniz. Seslendirmeyi yapacak kişinin cinsiyetini erkek veya dişiden birine tıklayarak belirleyebilirsiniz. Şarkı adı yazan yere kendi şarkınızın adını yazın. Altta çalışma alanım yazan kısmın altında yaratmak yazan yere dokunduğunuzda size hemen ekranı orta sağında iki parça üretecek. Üretilen parçaların yüklemesi bittiği zaman her bir parçanın en sağında yan yana 3 noktaya tıkladığınızda açılan menüde indirmeye tıklayıp şarkılarınızı indirebilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklarsanız gösterdiğim yolları izleyerek kendi şarkılarınızı oluşturabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok faydalı yöntemleri fark edeceksiniz.